27. Bab. Ya Rabbel Beytil Haram, ey kutsal, dokunulmaz evin, Kabe'nin Rabbi! Beni Kabe'ye gereken hürmeti gösteren bir kul eyle. Onu ziyaret edip vazifelerimi yerine getirmeye beni muvaffak kıl. Ya Rabbe şehril haram, ey haram ayların Rabbi! Beni Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep aylarına gereken hürmeti gösteren eyle. Bu aylarda yapmam gerekenlere beni muvaffak kıl ya Rabbi. Ya Rabbel Mescidil Haram, ey Mescidi Haram'ın Rabbi! Beni ona gereken hürmeti gösteren eyle. Onunla ilgili vazifelerimi yerine getirmeye beni muvaffak kıl ya Rabbi. Ya Rabbel Beledil Haram, ey kutsal belde Mekke'nin Rabbi! Beni ona gereken hürmeti gösteren, onunla ilgili vazifelerini yerine getiren kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbe rükni vel makam, ey kuralların ve makamların Rabbi! Beni makamının gereğini emrettiğin şekilde yerine getiren ve senin kurallarına göre yaşayan bir kul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Meş'aril Haram, ey kutsal hac vazifesinin yapıldığı yerlerin Rabbi! Beni hac vazifesini yapan ve hac ibadetini yapıldığı yerlere gereken hürmeti gösteren eyle. Oralarla ilgili vazifelerimi yapmaya beni muvaffak kıl ya Rabbi. Ya Rabbel hilli vel haram, ey helal ve haramların Rabbi! Bir şeyin helal veya haram olduğuna karar veren sadece sensin. Beni hayatını helal ve haramlara göre şekillendiren, helaller ile yetinip haramlardan uzak duran müttaki kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabben nuri ve zalem, ey nurun ve karanlığın Rabbi! Bu muhteşem iki nimetinden dolayı sana hamd ederim. Beni gereğince onlardan faydalanan bir kul eyle. Şerlerinden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbe tahiyyeti ve selam, ey saygı ve selamın Rabbi! Saygı ve selameti yaratıp düzenleyen, kurallarını belirleyen, saygıyı hak eden, saygı kazandıran ve selamete kavuşturan sadece sensin. Beni hak ettiğin şekilde sana hürmet gösteren, hürmetkar ve selamette olan kullarından eyle.
Saygı kurallarına uyan ve selamı yaygınlaştıran kullarından eyle. Benden dolayı kimseye, özellikle dinine zarar gelmesine müsaade etme. Buna vesile ilim, imkan ve kabiliyeti bana lütfeyle ya Rabbi. Ya Rabbel Celali vel İkram. Ey Celal ve ikramın Rabbi! İkramları ile yüceliğini ispat eden Rabbim! Böyle bir mecburiyetin olmamasına rağmen ikramınla lütfettiğin tüm nimetlerinden dolayı sana hamd ederim. İhtiyacım olan şeyleri lütfeyle. Lütfettiğin şeylerin gereklerini yerine getirmeye beni muvaffak kıl ya Rabbi. Subhaneke la ilahe illa entel emanul eman hallisna minen nar. Güvence verip himaye edecek senden başka ilah yoktur. Sen mükemmelsin. Seni tesbih ederim. Bizi ateşten ve ateş sebebi hallerden kurtar, temizle ya Rabbi.